Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sebîli rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene ve cadilhum billeti hiye ahsen. İnne rabbeke huve a'lemu bimen dalle an sebîlihi ve huve a'lemu bil muhtedîn. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam men ezmenu beyne lihyeyhi ve beyne ricleyhi ezmenu lehul cennet. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah ve kemâ kâl. Aziz Müslümanlar, Cenab-ı Allah'ın bize ihsan etmiş olduğu ve aramızda konuşup anlaşmaya, ülfet etmeye sebep ve vesile olan dilimiz vardır. Büyük bir nimet. Bu dil böyle nimet olmasına rağmen anlaşmamıza, dertlerimize çare, konuşup birbirlerimizle daha iyi münasebetler kurmamızı temin etmiş olmasına rağmen bu dilin de ne yazık ki çok afetleri vardır. Bu itibarla dilimizi muhafaza etmemiz icap ediyor. İnsanın diline sahip olması, söyleyeceği sözlere dikkat etmesi çok önemli bir ahlak kuralıdır. İnsanlar arasındaki ilişkilerde anlaşma aracı olan dil, küçük bir et parçası olmasına rağmen icra ettiği misyon itibariyle çok önemlidir. Bu yüzden insanın kendine ve topluma karşı yapması gereken görevlerin başında dilini terbiye ve muhafaza etmesi gelmektedir. Müminler, dinimizin öğrettiği ahlak kuralları gereği insan söyleyeceği sözün sonunu düşünerek konuşmalıdır. Dünya ve ahiret için faydası olmayan sözler söylenmemeli.
Gönül kırıcı kelimeler kullanılmamalı ve konuşurken başkalarının sözü asla ve asla kesilmemeli. Konuştuğumuza dikkat ettiğimiz takdirde, konuştuğumuza dikkat edeceğimiz gibi dinlemeyi de, konuşanları dinlemeyi de bilmemiz güzel bir ahlak kuralıdır. Müminler, bir insanı överken aşırı gidilmemeli, bilgelik taslanmamalı, başkalarının sözlerinde kusur aranmamalıdır. Ayrıca dili kötü sözlere alıştırmamalı, yalan söylemekten, yalan yere yemin etmekten, başkalarının aleyhinde konuşmaktan, kovuculuk yapmaktan, yerine getirilmeyecek sözlerden de sakınılmalıdır. İnanan insan gönül kazanmak için güzel konuşmaya ve dilini hayırlı yönde kullanmayı özen göstermektedir. Müminler, bazı durumlarda susmak, konuşmaktan daha hayırlıdır. Bir hadis-i şeriflerinde Aleyhissalatu vesselam Efendimiz "Men amene billahi vel yevmil ahir kulil hakka ve illa feskut." Ya hakkı söylesin yahut da sussun diye buyurulmaktadır. O halde aziz Müslümanlar, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz herhangi bir konuda konuşmak isteyen kimsenin hayırlı, güzel ve amacına uygun konuşmasını, aksi takdirde konuşmayıp susmasını bilmesini tavsiye etmektedir bu hadis-i şeriflerinde. O halde aziz mümin kardeşlerim, yine o Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz bize tavsiyelerine dikkat edecek olursak buyuruyorlar ki, kurtuluş yolu nedir diye soran bir kimseye, aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e soran bir zata Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz eliyle dilini işaret ederek dilini muhafaza et şeklinde ifade etmişlerdir. Mümin kardeşlerim, kişinin sözü, akıl ve fikrinin tercümanı, ilminin fazilet ve halinin açıklamasıdır. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah "Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene" buyurmaktadır. Resulüm, sen Rabbinin yoluna hikmet ve güzel öğütle çağır ve onlarla en güzel şekilde mücadele et.
İnne rabbeke huve a'lemu bimen dalle an sebilihi ve huve a'lemu bil muhtedin. Muhakkak ki senin Rabbin olan Allah doğru yolda olanlarla doğru yolda olmayanları çok iyi ve çok iyi bilmektedir diye buyuruyor. O halde mümin kardeşlerim, demek oluyor ki dil bir nimet olarak verilmiştir. Evet, insan dilinin altında gizlidir. Konuşmasının da esiridir. Bu itibarladır ki hem Cenab-ı Allah'ın bizi uyardığı ayetlerine bakmalıyız, hem de sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin uyarıcı, ikaz edici ve yaptığımız takdirde bizi kurtuluşa getirecek olan sözlerine dikkat etmemiz lazımdır. Ayetül münafık selasun. İzâ münafığın alameti üçtür. İzâ haddese kezib. Konuştuğu zaman yalan söyler ve kendisine bir şey emanet edildiği zaman ona hıyanette bulunur şeklinde konuşmanın usullerini, emanet edilen şeylerin de muhafazasını iyi yapmamız gerektiğini ve yalan konuşmanın da dilin bir afeti olduğunu ve dolayısıyla bir defa yalan söyleyen üç defa lanetlenir diye buyurulan sözlere dikkat ederek nimet olarak bize verilmiş olan dilimizi iyi yerlerde, hayırlı şeylerde kullanmamız, hakkı anlatmamız, doğruluğu söylememiz, tavsiye etmemiz dinimizin bizlere olan birer emirleridir. Bu itibarla kurtuluşa ermenin tek çaresi de dinin emirlerine uymaktan geçer. Aziz müminler. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam.